Evet, şu anda stüdyomuzda Barış Bey bizimle beraber, veteriner hekim. Hoş geldiniz, günaydınlar.
Günaydınlar, hoş bulduk Fatoş Hanım. Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. Sizler nasılsınız?
İyi, iyiyiz. Biliyoruz ki değil mi?
Maalesef.
Bugün zor başladık aslında değil mi?
Evet.
Yayın akışımıza da öyle. dokuz şehitimiz var ve yine açıklamalar da devam etti. Yaralı olan e, askerlerimizden dört şehitimiz oldu. Evet, gerçekten zor, ağır bir gün olacak hepimiz için.
Hepimiz için.
Ee, ama tabii ki hayatın önemli detaylarını da yine aktarmaya devam edeceğiz. Her şeyi bir bütün yaşıyoruz aslında değil mi?
Evet. Aslında her şey bir bütün.
Yani he.
Ee, insanlar ne kadar zorluk çekse de hayat bir şekilde devam ediyor ama biz bu acıyla devam, biz de bu acıyla hayata devam edeceğiz.
Hı hı.
Ee, bazı dersler çıkartıp önümüze bakmaya çalışacağız açıkçası.
Evet. Evet, evet haklısınız.
Memleketimiz için en doğrusunu yapmak bu olsa gerek aslında.
Evet, gerçekten öyle. Milletimizin gerçekten başı sağ olsun. Çok zor bir süreç, zorlu günlerden geçiyoruz.
Evet.
Efendim bugün Barış Bey'le biliyorsunuz ki salgın hastalıklar var ve hastanelere akın ediyoruz. Bir yandan da hayvanlarımızı da elbette unutmuyoruz. Pet hayvanlarımızı, sokak hayvanlarımızı unutmuyoruz. Biz de bugün veteriner hekimimize soracağız. İnsanlardan diğer hayvanlara bulaşabilen hastalıklar nelerdir diyeceğiz. Bunları detayını öğreneceğiz. Kendisi bize dedi ki zooantroponoz hastalığı var dedi.
Evet.
Bir bilgi ekranımız var. Onu da ekranlarımıza getirelim.
Bu e, zoonoz hastalıklar aslında e, in, hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıklardır.
Hı hı. Hı hı.
Bu insanların geçirdiği enfeksiyonun yüzde altmışı aslında hayvan orijinlidir.
Zoonotik mi? Zoonotik.
Zoonotik dediğimiz e, hayvandan insana geçen hastalık demek.
O zaman diğer bilgi ekranımızı getirelim.
Evet.
Zoonotik hastalıklarla ilgili. Hayvanlarda insanlara geçebilen hastalıklar.
Evet.
Önce buradan başlayalım diyorsunuz.
Aynen.
Tamam.
Tanımlardan önce başlayabilirim aslında.
Peki lütfen.
Zoonozla, zooantroponozla.
Hı hı.
Zoonoz hayvanlardan insana bulaşan hastalıklardır. Zooantroponoz ise insanlardan hayvanlara bulaşabilen hastalıklardır.
Hmm.
Burada hem hayvan hem insana bulaşan da hastalıklar mevcuttur tabii ki de.
Hı hı.
Her yıl e, yeni çıkan beş hastalığın üçü aslında hayvan orijinlidir.
Evet.
E, totale vurursak yani yüzde altmışı e, hayvanlardan insanlara bulaşan hastalıklardır. E, kış ayları tabii ki de e, zorlu şartlar. Hani bu süreçlerde bu hastalıkların daha yatkın olduğumuzu ve hayvanların da yatkın olduğunu söyleyebilirim ben sizlere.
Hı hı.
E, bu kış döneminde tabii ki de hani soğuğun ve sıcağın verdiği direkt bir etki değil, daha çok e, soğuk havalarda işte dokuların büzüştüğü, damarların büzüştüğü dönemlerde ve özellikle nem olmama durumundan dolayı solunum yolu enfeksiyonları çok sık yayılabilir.
Evet. Hı hı.
Orada işte hava soğur, e, dokular büzüşür, damar, damar geçirgenliği azalır, e, vücudun beyaz küre hücreleri o bölgede e, aktivitesini e, azaltır aslında soğuk hava. Hı. Bu etkenden dolayı da var olan e, bakteri, virüs veyahut da paraziter etkenler daha kolay bir şekilde üreyip hastalık yaratabiliyor. Burada e, zoonoz hastalıklardan e, birkaç tane e, temas, şey, e, bulaş yollarından bahsetmek isterim en başta sizlere.
Lütfen, lütfen memnun oluruz. Çünkü bununla ilgili kıymetli izleyicilerimiz de yazmışlardı. Yine interaktif olarak sorularınızı bize yazın lütfen. Şu anda da canlı yayında veteriner hekimimize soralım efendim. Fatoş Tapan nokta com Instagram adresine yazabilirsiniz. Buyurun efendim, söz sizde.
E, temas yoluyla, e, direkt temas yoluyla geçen durumlar vardır. Burada kan, salya, mukus, dışkı, idrar, bu, buradaki enfektif sıvıların e, temasıyla e, hastalık bulaşabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir indirekt temas dediğimiz bir şey var. Bu da e, enfekte bir hayvanın e, bulaştırdığı e, eşyanın veyahut da ortamı bizim temas etmemizden kaynaklı bir e, bulaş yolu.
Hı hı. Hı hı.
Vektör kaynaklı temaslarımız var. Burada işte e, biraz sonra bahsedeceğim tatarcık sinekleri gibi bit, pire, kene, e,
Hı hı. Bir ara vardı değil mi bu kine, kene ile ilgili e, hastalıklar vardı.
evet.
İşte çok fazla yaygınlaştı. Sonra bir durdu. Bu durma halleri nasıl oldu?
Daha çok keneyle bulaşma yolları, e, şimdi keneler genellikle ılıman iklimlerde bulunurlar.
Neye dikkat ettik de durdu?
Yalnız diğer bölgelere geçişleri e, kuşların göç dönemi sırasında olur.
Hı hı. Hı.
Genellikle işte e, göl kenarlarında, daha ılıman yerlerde bulunurken şehre inişi kuşların göç zamanı mesela Ankara'da Bala, Çubuk, e, Beypazarı gibi yerlerde çok fazla kene bulunurken e, Ankara şehir merkezinde bu kadar fazla görülmez.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne zamanlar? Dediğim gibi kuşların göç zamanında e, keneleri taşıyıp geçerken e, şehrin etrafını hani böyle serpiştiriyormuş gibi hayal edebiliriz aslında.
Hı, o dönemler.
Birçok hastalık kenelerden e, insanlara bulaşmıştı ve çok ölümcül hastalık.
Hı hı. O zaman şöyle bir virgül koyalım.
Tabii ki.
Sevgili izleyenler, kısa bir ara vereceğiz. Ardından veteriner hekimimizle tüm detayları konuşacağız. Sevgili izleyenler, son gelişmeleri de sizlere aktardık. Şimdi ise yine konu köşemize devam ediyoruz. Ekranlarını yeni açanlar için Fatoş Tapan'ın hafta sonuna hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bugün zor bir gün, şehidimiz var, milletimizin başı sağ olsun diyoruz. Ve konu köşemizde Barış Bey'le devam ediyoruz. Barış Bey, hayvanlardan insanlara geçebilen hastalıklar ve enfeksiyonları konuşuyorduk. Ee, onları şimdi bir detaylandıralım. Malum virüsler şu anda da yoğun. Kış ayları çok sert gelecek, geldi de gerçi.
Evet.
Siz neler düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
E, bu durumlarda bizlerin e, hayvanlardan bulaşan hastalıklara özellikle dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle de solunum yolu enfeksiyonları kış aylarında çok fazla karşılaştığımız bir şey.
E, bu temas yollarından bahsetmiştik, bulaş yollarından bahsetmiştik.
Evet.
Burada vektör kaynaklardan, kenelerden bahsetmiştik burada.
Evet.
E, bildiğimiz üzere Kırım Kongo kanamalı ateşi dediğimiz bir hastalık mevcut. Hani yayılımın o kadar geniş olduğunu aslında ismi bize söylüyor.
Evet.
Kırım'dan e, Kongo'ya, Kongo'dan Kırım'a kadar kuş göç yollarıyla bulaşabilen bir hastalık kene kaynaklı.
Hı hı.
E, burada diğer bir bulaş yolu olarak gıda kaynaklı bulaşmalar var. E, burada enfekte hayvanın dışkısı veyahut da mikroplu bir e, materyalin bizlere oral olarak alımı veyahut da temas yoluyla alımı ile bulaşır.
Hı hı.
Burada en çok e, karşımıza gelen şey e, insanlarda helikobakter e, enfeksiyonu. E, bir mide rahatsızlığıdır bu.
Hı hı.
E, ineklerin, sığırların, e, hasta hayvanların dışkısının bu yeşilliklerin, meyvelerin, sebzelerin üzerinde kalıp e, bizlerin bunu iyi yıkamayarak e, tükettiğimiz zaman bulaşabiliyor.
Hı. Sebzelerimizi iyi yıkamamız gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka. Ee, özellikle öğrenci kardeşlerimizin buna çok dikkat etmesi lazım.
Evet.
Ee, güzel beslenmek, e, bu titiz beslenmek bu hastalığın önüne geçmemizi sağlayacaktır mutlaka.
Hı hı.
Su kaynaklı e, enfeksiyonlarda ise yine aynı şekilde hasta hayvanların dışkılarından veyahut da e, mikroplu materyalin suya karışmasından dolayı oluşur. Burada en çok e, amipli dizanteri e, şebeke sularından insanlar bulaşarak Giardia dediğimiz etken aktif olur ve e, hastalık yaratır.
Hı hı.
İzospora da buna bir örnek olarak verebiliriz.
Mümkün mertebe tabii şimdi mesela sebzelerimizi, meyvelerimizi yıkıyoruz değil mi?
Evet.
O suyla yıkıyoruz. İçerisine sirke falan mı katmak lazım? Ne yapmak gerekiyor?
Mutlaka, mutlaka sirkeli su çok güzel bir e, dezenfektandır.
Hı hı.
Aslında tüketilebilir e, bir dezenfektan. Tuzlu su da aynı şekilde çok güzel bir antiseptiktir.
Hı hı.
Tuzlu su ve sirkeli su e, gıdalarla e, gönül rahatlığıyla yıkayıp kullanabileceğimiz iki materyaldir aslında. Mutlaka yeşillikleri yıkamamız lazım tüketmeden önce.
Hı. Hı hı. Peki. Ee, bunun yanı sıra eklemek istedikleriniz nelerdir?
Ee, burada e, birebir temastan ve hijyen e, kriterlerinin dışında e, gıda tüketirken ve canlılara yaklaşırken dikkat etmeliyiz. Hijyene dikkat edip ellerimizi yıkamalı ve yiyeceğimiz gıdalara dikkat etmeliyiz.
Evet, bir izleyicimiz yazmış hatta. E, Fatoş Hanım, e, hayvanların dışkıları ile ilgili, çimenlerin üzerine bırakılması ile ilgili söylemiştiniz az önce zaten. Bunları temizlerken o zaman çok dikkat etmemiz gerekiyor diye yazmış.
Evet, mümkün mertebe eldiven veyahut da bir poşet yardımıyla bizim temas etmeden onları alıp uzaklaştırmamız lazım.
Solumak da bazen belki o hayvan hastaysa değil mi?
Hı hı.
Solumak da bu süreçlerde çok fazla.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dediniz ya hani soğuk havaların etkisiyle beraber e, kaslarımızdaki etkiler de değişiyor.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Damarlarımızdaki etkiler de değişiyor.
Dikkat etmemiz gerekiyor. Peki sizce e, maske takmalı mıyız yani bu hizmet işlemleri yaparken?
E, mutlaka bazı durumlarda mutlaka takmamız gerekiyor. Birazdan bahsedeceğim insandan hayvana bulaşan hastalıkların arasında klamidya dediğimiz bir tane etken var.
O zaman o bilgi ekranımızı getirelim. İnsanlardan diğer hayvanlara bulaşabilen hastalıklar.
Orada aynı zamanda bazı bahsedeceğim rahat hastalıklarda hayvanlardan da insana geçebiliyor. Ortak aslında hem bizden onlara hem onlardan bizlere geçen hastalıklar.
Hmm. Evet, tabii, tabii.
Burada e, en başta leishmania dediğimiz bir etken var. Bu e, şak çıban olarak daha çok bilinir insanlarda. Hayvanlarda ise daha çok köpeklerde e, deri de e, sabit kalır.
Çıban.
E, bizde oluşturduğu semptomlar farklı, onlarda oluşturduğu semptomlar bazen farklı olabilir.
Çıban dediğimiz böyle sivri ucu değil mi? Yüzümüzde bazen çıkıyor falan.
Yani çok derin bir e, yara halinde sert bir kabuklu olur ve içerisi daha çok böyle leishmania etkeniyle dolu halde kalır.
Onlar mı oluyor?
Doku iyileşmesi çok zordur. E, mutlaka tıbbi müdahaleye ihtiyaç duyar. Kendi kendine geçebilecek bir durum değil maalesef. Antiparaziter ilaçların kullanılması şarttır aslında bu hastalıkta.
İnsanların.
Aynen. Ee, burada kan yoluyla bulaşır.
Hı hı.
Bu tatarcık sinekleri vasıtasıyla e, hasta hayvandan bize aktarılır. Aynı şekilde bizden alınıp hayvanlara da aktarılabilecek bir hastalık aslında. Kan yoluyla bulaşabilen bir hastalık.
Kan yoluyla.
Hı hı.
Evet.
Burada e, Bartonella dediğimiz bir tane etken var.
Hı hı.
Halk arasında kedi tırmık hastalığı diye geçer. Bu da e, pirelerden e, kedilere bulaşan bir hastalık. Daha çok bu salya ile geçebilen, ısırıkla geçebilen bir hastalık. E, kediler bildiğimiz üzere kendisini temizleyen canlılar. Çoğu hayvanda e, bulunabilir ama enfeksiyonu çok nadir görülen bir hastalık.
Hı hı.
E, bu da aynı şekilde bizden hayvanlara geçebilen bir e, mikrobiyal bir hastalıktır aslında.
Ne kadar önemli detaylar gerçekten. Ee, bizim de onlara bulaştırdığımız dış devreler var.
Evet, kesinlikle. E, burada çok e, insanların ve veteriner hekimlerin aslında daha çok virolog meslektaşlarımızın iyi bildiği bir e, hastalık vardır.
Hı hı.
Bu çocukların geçirdiği, hepimizin geçirdiği kaba kulak.
Hı hı.
Kaba kulak aslında e, köpeklere de bulaşabiliyor. Şöyle bulaşabiliyor. Bu e, viral hastalık e, rubula virüs dediğimiz bir aileden gelir.
Hı hı.
Bunun bir üst ailesi ise e, e, parainfluenza dediğimiz bir hastalık. Bu e, onun üst ailesi rubula virüstür. Parainfluenza dediğimiz köpeklerde e, solunum yolu enfeksiyonu yaratır.
Hı hı.
E, bu aşılama, hatta köpek karma aşılarının içerisinde özellikle bulunan bir e, etkendir aslında bu parainfluenza. Onun bir akrabası, e, atası gibi düşünebiliriz bizdeki kaba kulak hastalığını aslında. E, bu hastalık bulaşabilir, e, ağır bronşit yapabilir, trakeobronşit yapabilir.
Çok etkili.
İlerleyen durumlarda da zatürreye de çevirebilir köpeklerde.
Aa, ne kadar etkili. Ve şu anda, şimdi birazdan da tabii çocuk doktorumuzu da alacağız sizin ardınızdan.
Evet.
Bronşit çok fazla yaygınlaştı.
Evet. Hı hı.
Bunun da o zaman etkileri olabiliyor.
Evet, çocuklardan bu e, bildiğimiz üzere bu hastalık insanlarda daha çok salya yoluyla bulaşan bir hastalık.
Evet.
E, herkesin geçirme, geçirdiği ve geçirmesi gereken bir hastalık. Tedavisi hani e, bir sonraki e, hekimimiz detaylı zaten bahsedeceğini ümit ediyorum bu durumda.
Evet. Bir de biliyorsunuz ki hani Barış Bey, Covid sürecinde de çok fazla böyle el yıkamalarımız arttı. O yıkamanın önemini çok daha fazla öğrendik. Fakat sanki biraz daha bir bırakıldı gibi, değil mi?
Mutlaka, mutlaka bırakıldı.
Ee, insanız elbette. Bazen bazı şeylere daha çabuk adapte olabiliyoruz galiba.
Evet.
Ama el yıkama hijyene çok ama çok önem vermemiz gerekiyor. Her şey oradan geliyor zaten, değil mi?
Evet. Özellikle maske takılması. Her dönem aslında maske takılması lazım daha. Hani hasta olan herhangi bir insanın ve toplu ulaşım kullanan e, sosyal canlıları sonuçta kapalı bir ortamda gerçekten bir insan hastaysa hani her zaman bu maskeyi kullanması aslında gerekli.
Hmm. Evet.
Olması gereken budur.
Korumak için en başta kendinizi koruyorsunuz, değil mi?
Evet.
Bu önemli.
Pandemi bize bunu en iyi öğreten şey oldu. Sadece e, Covid enfeksiyonu değil, diğer bakteriyel enfeksiyonlar veyahut da e, viral enfeksiyonlar için maske alışkanlığı edindik en azından. E, öksürük, tıksırık varken e, kimseye bulaşmasın.
Hmm.
Bu çok basit bir e, stafilokok enfeksiyonu da olabilir, boğaz enfeksiyonu da olabilir ama sonuçta neticede bulaşıcı ve sadece insana değil, bütün canlılara bulaşıcı.
Aa, evet. Evet, çok da önemli bir detayımız yine. Evet, e, rabies diye bir kuduz.
Evet, kuduz aslında rabies, e, kuduz hastalığımızdır.
Hı hı.
İnsan e, salya yoluyla daha çok, en çok bulaşır. Derin ısırıklarda e, hayvanlardan insanlara genellikle e, bulaşabilir. Yalnız bu e, bütün sıcakkanlı memelilere enfeksiyon yaptığı için kuduz hastalığımız e, insandan da hayvana bulaştığı gerçeği vardır.
Hı hı.
Hani kaplanla, insan kaplana da bulaştırabilir.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Birazcık zor olsa.
Önemli bir detay gerçekten.
Evet, bütün sıcakkanlı memelilere.
Şöyle yapalım Barış Bey, çok lafınızı balla bölüyorum. Bir son dakikamız var.
Estağfurullah. Hı hı.
Hemen aktaralım sevgili izleyenler. Ee, kahraman silah arkadaşlarımızı şehit verdiğimiz Pençe Kilit Harekat Bölgesi'ndeki saldırının ardından Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedefleri hava harekatlarının yanı sıra kara ateş destek vasıtalarımızla da etkili şekilde vuruldu. Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı ilk belirlemelere göre yirmiye çıktı. Tekrar aktarıyoruz sevgili izleyenler, kahraman silah arkadaşlarımızı şehit verdiğimiz Pençe Kilit Harekat bölgelerin, bölgesindeki saldırının ardından Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedefleri hava harekatlarının yanı sıra kara ateş destek vasıtalarımızla da etkili şekilde vuruldu.
Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı ilk belirlemelere göre yirmiye çıktı efendim. Kahraman silah arkadaşlarımıza şehit verdiğimiz Pençe Kilit Harekat Bölgesi'ndeki saldırının ardından Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedefleri hava harekatlarının yanı sıra kara ateş destek vasıtalarımızla da etkili şekilde vuruldu. Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı ilk belirlemelere göre yirmiye çıktı. Şehitlerin kanı yerde kalmadı. Irak ve Suriye'de yirmi terörist etkisiz hale getirildi. Kahraman silah arkadaşlarımızı şehit verdiğimiz Pençe Kilit Harekat Bölgesi'ndeki saldırının ardından Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedefleri hava harekatlarının yanı sıra kara ateş destek vasıtalarımızla da etkili şekilde vuruldu. Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı ilk belirlemelere göre yirmiye çıktı. Kahraman silah arkadaşlarımızı şehit verdiğimiz Pençe Kilit Harekat Bölgesi'ndeki saldırının ardından Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedefleri hava harekatlarının yanı sıra kara ateş destek vasıtalarımızla da etkili şekilde vuruldu. Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı ilk belirlemelere göre yirmiye çıktı. Efendim, şimdi detayları muhabir arkadaşımız Yiğitcan Aydın'dan alacağız. Yiğitcan, söz sende.
Bölücü terör örgütü P K K'ya yaptığı alçak saldırının hesabı sorulmaya devam ediyor. Gerek Milli İstihbarat Teşkilatı gerekse Türk Silahlı Kuvvetleri eli kanlı terör örgütüne darbe üstüne darbe vuruyor ki dakikalar önce Milli Savunma Bakanlığı'ndan oldukça sıcak bir açıklama geldi. Tabii bölgede cezalandırma operasyonları devam ediyor. E, toplamda on beş terörist etkisizdi. beş terörist daha eklendi bunlara yapılan operasyonlar sonucunda ve toplamda Irak ve Suriye'nin kuzeyinde bu hain saldırının ardından etkisiz hale getirilen terörist sayısı yirmiye yükseldi. Hemen bakalım bakanlığın açıklamasının detaylarına. Kahraman silah arkadaşlarımızı şehit verdiğimiz Pençe Kilit Harekat bölgesindeki saldırının ardından Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedefleri hava harekatlarının yanı sıra kara ateş destek vasıtalarımızla da etkili şekilde vuruldu. Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı ilk belirlemelere göre yirmiye çıktı diyor Milli Savunma Bakanlığı. Tabii bu operasyonun görüntülerini de paylaştı Milli Savunma Bakanlığı ve Ç N R A, yani çok namlulu roket atar dediğimiz o ateş destek vasıtalarıyla bölücü terör örgütünün inleri yerle bir ediliyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan paylaşılan görüntülerde Mehmetçiğimizin büyük bir koordine içinde çalıştığı da yine görüntüler arasında.
Bu noktada hedefler tek tek ekranlardan belirlenip Ç N R A'larla, çok namlulu roket atarlarla bölücü teröristlerin hedefleri etkili bir şekilde vuruluyor. Dediğimiz gibi aslında hem havadan hem de karadan bu alçak saldırının hesabı sorulmaya devam ediyor. İlk belirlemelere göre saldırıdan sonra, o alçak saldırıdan sonra bölgedeki sıcak çatışma sonucunda on beş terörist etkisiz hale getirilmişti. Ancak tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'nin cezalandırma operasyonu hız kesmeden devam ediyor. Özellikle Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit operasyon bölgesinde beş terörist daha bu operasyonlar sonucunda etkisiz hale getirildi ve toplam terörist sayısı da yirmiye çıktı. Ancak şunu belirtelim, operasyonlar halen bölgede devam ediyor. Bölücü teröristler şu anda aslında saldırıyı yaptığı andan itibaren kaçmaya başlamıştı. Ancak kahraman Mehmetçik teröristlerin peşinden gitti tabii ki ve inlerini şu anda tespit etmeye devam ediyor ki dakikalar önce de bilgi geldi. O inlerden biri daha bulundu ve gerekeni yaptı kahraman Mehmetçik. Yapılan çok namlulu roket atışlarıyla beş terörist daha etkisiz hale getirildi ve alçak saldırıdan bu yana kadar toplamda Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı yirmiye yükseldi diyerek sözü tekrardan stüdyoya bırakalım.
Evet efendim, Bengü Türk T V muhabir ekip arkadaşımız Yiğitcan Aydın'dan da sıcak gelişmeleri aldık. Şimdi ise stüdyomuzda, konu köşemizde Barış Ündaş'la devam ediyoruz, veteriner hekimimiz. Son olarak evet e, süremiz de kısaldı efendim.
Evet.
Bugün e, farklı bir gün. E, böyle yarata yarata fırsatı e, geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Rica ederim.
Son olarak böyle bir salgın süreciyle ilgili nasıl bağlamak istersiniz?
Hı hı. E, Covid enfeksiyonuna bağlamak isterim en çok.
Hı hı.
Hayvanlardan insanlara, insandan da hayvana bulaşabilen bir hastalık aslında Covid on dokuz.
Hı hı. Hı hı.
E, insanlarda bildiğimiz üzere e, pandemi sırasında e, herkes evine kapandı. Ve bu süreçte de bizle beraber zaman geçiren canlılar da bu durumdan etkilendi.
Hı hı.
Burada kedilerde e, bulaş oluşabildiğini, e, Amerika, Amerika'da e, dört tane vakanın bildirildiğini ve kediden de insana bulaştığı e, bildirilmiştir aslında Amerika'da.
Kedilerde. Hı hı. Aa, çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Türkiye'de de mutlaka olmuştur. Bizim de birkaç hastamız olmuştu yalnız bir <laughs> ama kesin Covid olduğunu düşünmüyoruz.
Hı hı. Geldi.
Yalnız Covid'li bir ailenin kedisi olup e, çok yüksek ateşle bize başvurduğunu biliyoruz açıkçası.
Evet, dikkat etmemiz gerekiyor. Kendimizi de korumamız gerekiyor.
Evet, mutlaka.
Pet hayvanlarımızı özellikle evde, değil mi? Hı hı. Ve dışarıdaki hayvanlarımızı da unutmayalım. Onlara da son olarak aktarmak istedikleriniz nelerdir? Dışarıda bu soğuk havalarda hı hı. insanlar nasıl bir yardım yapmalı? Hayvanlara nasıl e, işte mamalar bırakmalılar?
Çok üşüyen bir canlıya öncelikle yapacağımız ilk şey karnını doyurmak olsun.
Hı hı.
Ee, karnı doyduktan sonra vücut ısısı gittikçe yükselmeye, normal hale gelmeye başlayacaktır.
Hı hı.
Ee, donan canlıları gerçekten e, dediğim gibi önce yemek, daha sonra sıcak bir yere Koymak öncelik olmalı aslında. Sularını üzerine yağ veyahut da kivi suyu, her zaman bahsettiğimiz gibi suyun donmasını engeller. Böylelikle elimizden geldiğince sokaktaki canları besleyip ve taze suyunu donmamış şekilde sunabiliriz açıkçası.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bize e, bu tam da böyle sağlığımızın daha da kıymetini bilmemiz gereken noktalardan yine geçerken detayları bize aktarmış oldunuz.
Evet.
Özellikle hayvanlarımızı da unutmuyoruz dedik ve güne onlarla başladık aslında, onların sağlığıyla başladık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir cumartesi geçirmenizi temenni ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.